Sayın katılımcılar ve Ampute Milli Takımımızın değerli futbolcuları, bugün burada katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Biz 2017'de Avrupa Şampiyonu olan Ampute Milli Takımımıza Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Ağaoğlu vesilesiyle bir söz verdik. Onlara birer daire hediye edeceğimizi açıklamıştık buradan. Evet, bugün de projemizin teslimlerine başlarken onların dairelerinde tapularını ve anahtarlarını teslim ediyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben sözü çok uzatmadan Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Ağaoğlu'na bırakıyorum. Sevgiler.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, değerli katılımcılar, sevgili sporcu kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Yıllar önce Türkiye'nin gururu olan ampute milli takımımız o zaman Avrupa şampiyonu olmuştu. Birer daire sözü vermiştik onlara. Ondan sonra bir de dünya şampiyonu oldular. İkinci daireyi vermedik ama <laughs> neyse, bugün de sözünü vermişti. Bugün de kısmet olursa anahtarlarını veriyoruz. Bitti proje, taşınacaklar. Allah güle güle oturma nasip etsin. Veyahut da değerlendirme nasip etsin. Gerçekten bunun da Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılına denk gelmesi çok çok anlamlı oldu. Onun için Türkiye'nin yüzünü her alanda Türkiye başarılı olma mecburiyeti var. Bunu ampute milli takımı başardı. Başarmaya devam edecek. Peşinden diğer sporcularımız, kızlarımız özellikle Cumhuriyet'in 100. yılında gerçekten büyük başarı bir şey. Türk insanına gurur yaşattılar. Bunlar her alanda, sadece sporda değil, her alanda Türkiye başarılı olma mecburiyetinde atamıza bu borcumuz var. Başarılı olmak şeyindeyiz. Onun için başarıların devamını ben diliyorum. Allah da güle güle oturmayı nasip etsin diyorum. Dediğim gibi 100. yılda denk gelmesi bizim için çok anlamlı oldu. Onun için hayırlı uğurlu olsun.
İsterseniz Osman Kaptan'a da bir söz verelim. Onun düşüncelerini alalım.
Değerli basın mensupları, Ali Bey ve beraber şampiyon olduğumuz sporcu kardeşlerim. Öncelikle gerçekten bizim için 2017 yılında Avrupa şampiyonu olduğumuzda sevinç dolu, Türk milletinin gündemini değiştiren kahramanların hepsi burada. O gün aslında biz Türkiye'nin gündemini değil, Avrupa'nın ve dünyanın gündemini değiştirmiştik. Vodafone Park'ta 45 bin kişi karşısında ilk Avrupa şampiyonu ve Cumhuriyet'in 100. yılında devamında pes etmeyip mücadele edip ikinci Avrupa şampiyonluğu. O gün Ali Bey'in daha dünkü gibi hatırlıyorum. Koridorda telefonum çaldı. Telefonun ucunda Ali Ağaoğlu. İnanamıyorum. Yani şaka gibi. Akşam tüm çocuklar orada mı? Hepsi alınlarından öpüyorum. Şu anda çalışıyoruz. Tüm çocuklara birer tane ev vereceğiz. Ben de Ali Bey'e çok teşekkür ederim. Benden başka hiç kimsenin evi yok dedim. Herkes birer ev sahibi oldu. Hocamıza da verdi. Ve biz burada tekrar geldiğimizde Ali Bey ile beraber kahvaltı yaptığımızda futbolcularla ve yönetim kurulumuzla beraber dedik ki biz bu pes etmeyip mücadele edeceğiz. Allah nasip ederse bir de dünya şampiyonluğuyla süsleyeceğiz. Ülkemizde dünya şampiyonluğu eksik ve aynı mücadeleyle, aynı hırsla, aynı azimle 2022 yılında da 100. yıla girerken tüm dünyada söz sahibiyiz ve Dünya Kupası'nı aldık ve onun da vermiş olduğumuz sözü yerine getirdik Ali Bey. Ben engelli kardeşlerim ve gazi kardeşlerim adına, kendi şahsıma ve onların aileleri adına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani mikrofonu verdiğinde herkes bir destan yazar, herkes bir cümle konuşur. Ama sözü verip sözü yerine getiren, bir ilki gerçekleştirip bir engelliye ev veren Ali Bey'dir. Yani bunları da inkar edemeyiz. Benim çok güzel bir cümlem var. İşine gelen tweet atıyor, işine gelen trip atıyor. Ali Bey tweet atmadı, trip atmadı. Çocukların dairelerini verdi. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Söz almak isterlerse CEO'muz Sayın Murat Kutlu ve MOA Sağlığımız Hasan Bey'e söz vermek isteriz.
Hoş geldiniz. Öncelikle bizlerin göğsünü kabartan sporcu kardeşlerime ülkemiz adına yaptıkları hizmet için teşekkür ediyorum. Ali Bey'in bahsettiği gibi hepimiz işlerimizi yaparken Cumhuriyeti kuran başta Mustafa Kemal Atatürk ve gazilerimiz ve şehitlerimiz bu vatanı bize emanet ettiklerinde hangi şartlarda mücadele ettiler, hangi şartlarda Cumhuriyeti, bu devleti kurdular ve bize emanet ettiler. Bize düşen elimizden gelenin maksimumunu yaparak eğer daire üretiyorsak İnşaatta, enerjide, tarımda, her alanda elimizden gelenin maksimumunu yaparak bu cumhuriyeti ilelebet payidar kılmaya çalışacağız ve bu konuda gayret sarf edenlere de destek olmaya devam edeceğiz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ali Bey ve Hasan Bey kaptanımız zaten her şeyi en doğru şekilde anlattı. Ben Cumhuriyet çocukları diyorum. Yani 100. yılımızda biz gururla kutluyoruz Cumhuriyetimizi. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurucumuz olmak üzere bütün şehitlerimizi, gazilerimizi yad ediyoruz. Ama onların mirasını özellikle sporda, sanatta taşıyanlar bize daha fazla gurur veriyor. Başarıları bizi gururlandırıyordu. Ali Bey'in dediği gibi 100. yılımıza denk gelmesi daha da büyük bir gurur vesilesi oldu. Her yer bayraklarla doluyken bu başarıyı bir kere daha almak bizim için gurur vesilesi. Ben de hep şirketimiz adına, başta tabii Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Ağaoğlu bize gönülden iş yapmayı öğretti. Biz de gönülden iş yapan bütün kardeşlerimize, bütün sporcularımıza sözümüzü sunmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Cumhuriyetimiz sonsuza kadar yaşasın. İnşallah nice başarılarınızı hep birlikte kutlayalım.
Soruları olan basın mensuplarımız varsa onların sorularını yanıtlayabiliriz. Kimsenin sorusu yok. Tamam. Peki o zaman. Teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınız için. Şimdi sıra Osman Taptan'dan başlayarak tüm futbolcularımızın tapularını Ali Bey takdim edecek kendilerine. Bilginize sunuyorum.
Hamza, topumu ve alırsan sen dağılmadan sizi ayağa davet ediyorum. Evet, önde. Şimdi Osman Kaptan'ın şeyimiz var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah güle güle. Güle güle oturmayın.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Anahtarlar neredeydi? Anahtarlar yok mu? Anahtarlar
Anahtarlar teslim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Ben sırayla isimlerinizi okuyacağım. Alican Kuruyamaç sahneye davet ediyorum.
Kemal Güleş. Hasan Bey, bunu sizden rica edelim mi? Hasan Bey, bunu sizden rica edelim birkaç tane.
Adamı armadım Hasan.
Ben
Destek için aldım.
Mehmet Yusuf. Burak Bey, sizden de rica edelim. Rahmi Özcan.
Hayırlı olsun Mehmetciğim.
Yurdagül Hanım'ı da davet edelim. Serkan Dereli.
Yok aşkım. Çocuklar çok mutlu oldu. Çok teşekkür ederim. Evlendiler. Mehmet evlendi. Çok oldu. Rami şey yaptı. Ali şey yaptı.
Murat Bey, sizi de rica edelim. Turizm grubumuzun başkanı Murat Bey. Barış Telli. Ahmet Bey, sizi de rica edelim. Fatih Şentürk. Adem Bey, Adem Yıldırım, sizi de davet edebilir miyiz? Proje müdürümüz Adem Yıldırım. Buyurun Adem Bey. Muhammed Yeğen.
Fakat Diye. Arabayla
Okay Bey, Okay Bey sizi de rica edebilir miyiz? Satıştan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Okay Bey. Kendisi herhalde satış ofisinde. Aslan Bey, sizi de rica edelim lütfen. Ömer Güler Yüz. Derya Hanım, sizi de rica edelim. Cihangir Süleyman Selim Karadağ. Tamam, bir tanesini de ben takdim edeyim o zaman. Fatih Karakuş.
Evet. Büyük bir alkış.
Sona kalan şeye kalmasın. Ali Bey versin.
Aynen, Ali Bey. Sayın Feyyaz Gözü Açık, siz de buyurun. Gözü Açık.
Hep beraber şimdi fotoğraf çekelim.
İşte vereceğiz hep beraber. Ali Bey sizi bir fotoğraf.
Evet, tekrar tüm futbolcularımıza hayırlı uğurlu olsun. Son bir toplu fotoğraf alacağız.
Herkes kapısını alsın. Gel. Fark etmez, fark etmez. Alican. Hiç fark etmez. Ya sen de. Tamam. Tamam, öne de çekelim. Evet. Mehmet gel. Mehmet, Ömer'in yanına. Serkan gel oğlum gel.
Buraya diyor arkadaşlar.
Alın.
Bir böyle çekelim, sonra hep beraber geleceğiz.
Serkan gel oğlum. Evet, bakıyoruz Alican.
Haydi şimdi biz de hep beraber gelelim. Ali Bey, dur bozmayın, biz de gelelim hep beraber.
Evet.
Buyurunuz.
Evet.
Benim boyum kısa olduğu için.
Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.